Bilemedim aman, niye böyle yakar ana?
Bugün çocukların beslemesine başladım. Bu noktaya, besleme noktamızın bu kısmına da bir kasa tavuğumuzu açaraktan başlamış olduk. Etrafımızda bulunan yabani çocuklar çok. Biz yemeğimizi verip çekiliyoruz. Şimdiden afiyet olsun. Allah hayırlarını kabul etsin. Gördün mü? Geldi, orada yiyor. Çünkü bu çocuklar yabani olduğu için hani ben bıraktıktan sonra geliyorlar. O yer sonra arkadaşları gelir. O yer bak etrafta böyle bak. Issız bir yer. Şu taraf zaten şehir. Onlar burada yaşıyor. Allah hayırlarını kabul etsin. Başladık efendim. Uzun bir sıra şeklinde yaptım. Kavga etmesinler diye. Bir kasamızı koydum. Bu şekilde. Bazıları böyle korkak oluyor. O yüzden ben yemeği verip kaçıyorum. Bu şekilde. Oh. Çoğu zaten kaçan göçen olduğu için şey yapamıyorum. Yanlarına yaklaşmıyorum rahatsız olmasınlar diye. Bu şekilde hadi afiyet olsun.
Ah ulan analar, ah, bu benim hatamda, çıkmaz kafamdan.
Gel. Koş. Gel. Koş. Koş. Gel. Gel. Çok yoruldunuz. Şimdi bu kara kız yine kara kızlığını yapıyor. Oğlum bekleyin lan. Lan bekleyin lan.
Kara kız. Bak çok çat. Niye ağlıyorsun lan çocuğa? Salak. Evet, buraya getirdiğim tavukların hepsini buraya bırakacaklarım ve diğer noktalara götüreceğim hepsini bir kasada buraya döküyorum. Bismillah. Hadi bakalım. Önüme geçmeyin. Önüme geçmeyin. Önüme geçmeyin. Gel gel. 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 Bu bir kasamız bitti. Şunu şöyle bir göstermelik olsun diye bırakayım. Efendim sonra ikinci kasamız. Şöyle ikinci kasamız. Ablamın bu aralarda rahatsızlığı var. Rabbim onun sağlığına, sıhhatine kavuşmasını eskisinden de daha güzel bir hale gelir inşallah. Lan oğlum şurada bir konuşma yapıyorum, bağırıyorsunuz birbirinize ya. Bak işte. Buraya gel. Gel. Buradayım burada. Çık gel. İki insanlara dua edeceğiz, onu da ettirmiyorsunuz ya. Vallahi billahi ya. Buraya çık gel. Koş. Beyni yanlış hayvan. İşte bazen iyi, bazen böyle sıkıntılar olabilir. Bazen benim çocukların kafası çatlak oluyor da kusura bakmayın. Yani onlara bir iki tane bazen patlatmam gerekiyor. Yoksa bunların beyinleri durmuyor.
Analar, Kapalı kapılar, ah, bilemem aman niye böyle yakar analar, ah ulan analar, ah, bu benim hatamda çıkmaz kafamdan analar, kapalı kapılar, oh. Kapalı kapılar ya. Bu gece bilemem neredeyim nerede. Havada dolunay var ya, bana dokunmayın yerdeyim yerde.
Bu da derse geç kalanlardan. Bak. Ey yavrum hey. Geleceksin de, yiyeceksin de. Koş. Git sofranın bir tarafından. Şşt Yumo. Bak Yumo gelirsem sen o yanakların var ya 5 santim daha uzatırım ha. Geç çocuğum bir yerden başla. Ben de şu ayı Yumo'yu uzaklaştırayım. Bu ayı Yumo. Tanıştırayım. Bir yere oturduğu zaman kimseyi mesela bakın yaklaştırmıyor. Niye? Burada o yiyor bak. Diğer, bak işte bak. Yani adaletimin kılıcı nerede? Adaletimin kılıcı nerede? Aha burada. İşte bu adaleti sağlıyor. Nasıl adalet sağlıyor? Birbirlerini hırlamıyorlar. Ben de bunun gibi eşekler var ya bak. Şu koca tutulurlar. Kalk git lan yan tarafa kay. Yürü. Yürü lan. Yürü lan ayı. Şşş. Benim bu ayılardan çektiğim ne ya? Ayıların mevsimi kış ayına değil miydi çocuğum? Kış ayı daha bitmedi lan Yumo. Şşş. Yumo. Dayıcığım buradan gelen hayvanlar yemiyor. Alo. Dayı alo. Bak bak şunun surata bak. Şunun surata bak. Şunun surata bak. Allah'ını seversen. Baksana bak. Gömçür gömçür yanak var yanak. Beyefendi. Hiç umurunda dahi değil. Ben ne yaparsam yapayım bu ayı gitmez. Oturdu burada yer. İki öteye git diyorum gitmiyor. Ayı bak surata bak. Maşallah. Püh. Çirkin soyka. Kafayı kaldırsana bak. Kafayı kaldırınca aynen böyle bakın. Kafayı kaldırınca hiçbir şey yok. Bak görüyorsunuz değil mi? Ama aşağı indirince. Sen ne yaptın? Hı, bak kan var. Ne kanı? Gel buraya. Gel gel. Bakacağız o neyin kanı. Tamam acıtmayacağım. Küpenin kanıymış. Biraz orası şu sprey gibi yakabilir ama halledecek. Bak herkes geldi sen gelmedin ha. Vallahi. Ben seni nasıl alayım buradan? Kızım manyak mısın sen? He? Ney?
Tamam gel gel. Gel sen de çıkarak gel.
Cevapsız sorular var ya, karanlık odalar göremem ben de. Bir kesim olgular var ya, var ya. Değişir doğrular, gerçeğim gerçek.
Ha. Dur atlama. Dur atlama dur. Giriyorsun ıslaklık her yere. Koş. Allah. Koş gidiyoruz koş. Allah koş. Atla şunu. Ha, ne at? Bu mu sudan atlayacak? Sudan buradan atlamaz bu anasını. Oyun yeterince falan çok koştum. Daha da koşuyorum, daha da bitmedi. Ah. Pabuçlarım yerinde durmuyor. Ah. Git de ye. Ye lan. Yürü lan. Ah. Gel buraya. Buraya gel, bunlardan yiyorsun. Gel. Gel buraya. Ayı. Müsaade et lan. Şş. Şş. Ruhsuz herif gel. Gel lan gel. Yumo da ona bakıyor. Yumo. Ayı Yumo. Ya ayılar başa. Ya kuzgunun eşi. Aha yiyor. Şu. Hadi hala sopamı da alayım. Yani baston gibi. İşte bunlar şu an kavga etmeden yiyorlarsa bunun sayesinde. Biliyorlar çünkü kendilerine bir şey yaptıklarında bundan yiyeceklerini. Ondan kesit. Gel kara kız, seni de ayrı çekeyim. Görsünler. Gel gel, bıraktım gel. Bir şey yapmayacağım. Hi hi. Hi hi. Lan oturmuş da lan. Lan adam tavuğu yiyor lan. Bırak lan tavuğu. Kara kız. Bırak. Heh. Evet, yemeğinin biteceğini düşünen Yumo yaklaşık 100 kalori yakaraktan oradan 4 nala koştu. Evet, geliyor. Yoruldu, ağzı ayrıldı. Gitti orada köpek arkadaşlarıyla iki sürücülük bir şey yaptı. Hav hav bilmem ne.
100 kaloriyi şu an 200 kalori olacak şekilde yer. Ye! Ye anam babam.
Belli yerinde olmazdı, aklım sağlam kalmazdı. Kimse böyle
Mesela buradan gideceksiniz değil mi? Öyle aracınızı 20 kilometreyle değil, hızlanarak gideceksiniz. Yoksa çık lan oradan. Lan çık. Vallahi Yumu koşmaya başladı. Yumu koşma. Oğlum yediğin kalorileri yakacaksın lan Yumu. Eşek Yumu. Ayı Yumu, ayı ayı. Eşek bak bak nasıl koşuyor bak arkadan. Ulan.
Bilemedim ama niye böyle yakar anılar, ah ulan anılar, ah, bu benim hatamda, çıkmaz kafamdan anılar, kapalı kapılar, ah, bilemem aman niye böyle yakar anılar, ah ulan anılar, ah, bu benim hatamda, çıkmaz kafamdan anılar, kapalı kapılar, ah.
Yepyeni yaşlarımda, belki gözyaşlarımda senle ağlasam.
Buradakilere de şu kısma şuradan şöyle olacak şekilde, bir de şu kulübenin oraya döktüm. Afiyet olsun.
En güzel anlarımda, belki zor yanlarımda hiç bırakmasan. Yolumu senle arasam, aşkı orada rastlasam, sana tutulunca silindi hafızam. Hatırlasa ya bir an, tanırdım öyle ya. Sana dokununca, vurunca yansıman, sıfırladın şu an, tutuştuk öyle ya. O ateşi yakınca.
Sana hastayım anlasana. Şaka
Şu arkadaş da barınaktan kaçırdığım arkadaş. Bugün bu beni aynı zamanda bırakırken ısırdı. Çok zayıf yavru. Hani aynı şekilde kısırlaştırma operasyonu falan görmedi. İçerideydi, olduğu gibi dedim çaktırmadan atayım arabanın içine. Attım, indirirken de eşek sıpası beni ısırdı. Şöyle bir çocuk. Arabanın altına girme çocuk. Benden de kaçıyor. Vallahi kaçsın kaçmasana da. Bugün hem buradan nette telefon. Hem buradan hem şuradan hem şuradan güzel bir şekilde itina ile beni ısırdı. Vallahi kötülüğü yapan ben değilim ama iyiliği yapan benim. Her ikimiz de aynıyız. Yapacak bir şey yok. Sen de haklısın.
Bana sabıka bağlasana, bir de sormadan harcasana. Yolumu senle arasam, aşkı orada rastlasam.
Oğlum bak burada ne var bak. Ya domuzu vurmuşlar ya. Ulan bıraksaydınız da zaten bu hayvanlar şu Allah'ın dağında yaşasın yani. Bunu niye vuruyorsunuz ki kardeş? Ulan bir kalkıyormuş. Ödüm bokuma karışır. İşte hayvanlara saygı gösterin abi. Yani köpeklere, kedilere göstermiyorsunuz, onu anladım da. Yani bırak yabani hayvanı elleme ya. Elleme yani. Ne yapacaksın kardeşim? Ya öldürdün ne olur da kalmış. Şimdi bunları da bıraktım. Şu bücürü de bıraktım. Afiyet olsun. Şurada bizim çocuk, eski çocuklardan var. O da orada yiyor. He ayı he. He ayı he. Bak. Her tarafı silip süpürecekler bak. Ayılar sonradan sonraya geliyor ya. Bu bir ayı, şu iki ayı. Şu diğer ayılar zaten büyümüyor. O kadar genişlemiyor yani.
Yani şuralarda da var. Şuralara gelseler. O oğlan buradan yiyor. Şu an burada iki tane dişi var. İkisi de kısır değil. Onlar nereden geldiğini bilmiyorum. Diğerleri çok şükür ki kısır. O şu ve şu kısır olmayan. Onlar da kısırlaşırsa tadından yenmez.
Sana tutulunca silindi hafızam. Hatırlasa ya bir an tanırdım öyle.